Burası Serif bölgesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Umre'ye geldiği zaman buraya, kaza umresine geldiği zaman Hazreti Abbas radıyallahu anh'e dedi ki Meymune ile bizim nikahımızı kıy dedi. Hazreti Abbas'ın neyi olur? Baldızı olur Meymune annemiz. Aynı zamanda Hazreti Abdullah İbni Abbas, onun da neyi olur? Teyzesi olur. Her şeyden ötesi bütün müminlerin anasıdır bu. Yani dünyaya la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen kim varsa, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, ben Müslümanım diyenlerin anası Ümmühatül Müminin Hazreti Meymune annemizdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en son evliliği bu annemizle yaptı. Kaza umresine geldiği zaman Mekkeliler üç gün süre vermişlerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam üç günün sonunda dedi ki Mekkelilere, gelin dedi, ben düğün yapacağım burada dedi. Müsaade edin bir gün daha kalalım Mekke'de dedi. Mekkeliler asla dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Mekke'den çıkarttılar anlaşma gereği. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi. Burada deyim yerindeyse zifafa girdi. Serif bölgesinde düğününü burada yaptı. Ondan sonra Medine'ye devam etti. Sonraki dönemde de Ümmühatül Müminin annemiz, Meymune annemiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra yine bir hac için geldi buraya. Medine'ye dönerken Allah'ım dedi, ben Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemle burada evlendim. Ya Rabbi beni de buraya bırak dedi. Ve geldi burada vefat etti. Vefat ettiği yere de defnettiler. Annemiz Medine'den gelenlere Kabe'nin, Peygamberin selamını, Kabe'ye gidenlere Peygamber aleyhissalatü vesselama selamları götürür, iletir. Bir derler ya, burada bizim için manevi duraklardan bir tanesidir. Allah'ım Celle Celaluhu annemizin şefaatine nail eylesin. Şu gördüğünüz alanda yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çadırını kurduğu, oturduğu, evlendiği, sahabelerin konakladığı yer. Yani burası Serif bölgesidir. İslam tarihinde öyle geçer. Allah Celle Celaluhu ayaklarımızın tozunun değdiği yere, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ayağının tozunun değdiği yere buluşturdu. Cennette de onunla beraber eylesin inşallah.